Merhabalar arkadaşlar, Skyrim'e hoş geldiniz. Bir önceki bölümde Pulp tarzı temizlemiştik. Orada Mzund'un maskesini ele geçirmiştik. Bu maske stamina'yı yani kuvveti 60 puan yükseltiyormuş ve giyene Breath of Chuak, Nchuak, yani Nchuak'ın nefesini bir çeşit steam buhar saldırısı ekliyormuş. Büyülere bakalım. Büyü olarak mı eklemiştir bunu? Kuvvet olarak eklemiş. Nchuak'ın soluğu. Ve bir kere kullanabiliyoruz herhalde. Sadece 15 puan hasar veren buhar patlaması yapmak için kuvvet harcar. Kuvvetimizin emildiğini hiç fark etmemiştim. Neyse. Bunu çıkartabiliriz. Bölüm arasında biraz baktım arkadaşlar. Şuralarda bir yerde Kogrumez diye bir cüce harabesi daha var. Oraya girdikten sonra bize lazım olacak olan bu Kogrumez yansıtma cevherlerinden 4 tane gerekiyor. 2 tanesini dışarıda bulduğumuzda içeriden de 2 tane bulup işimizi halledebiliyormuşuz. Bir tanesini Pulp tarzda bulmuştuk. Birini de bu Silt Strider'dan alabiliyormuşuz. Bir tane de daha önce temizlediğimiz Nchardak'ta varmış. Ama burayı temizlediğimiz için bir daha girip bakmak istemiyorum. Muhtemelen savaşırken sağa sola fırlayıp gitmiş olabilir.
From that look on your face, I'm guessing you've never seen a Silt Strider before.
Hayır, o da ne?
This is Dusty.
Diyeceğim de Morrowind'de görmüştük bunları biz.
I personally trained her from a larva. Feels like a lifetime ago now. She hasn't been in traveling condition for quite a while now. I've tried to let her go off on her own, but she insists on staying here.
Dışarıda nasıl hayatta kalıyorsun?
We get by trading odds and ends with the locals. I've decided to stay here and make sure she passes in peace. It's the least I can do for her. Every once in a while, a local makes it out here, although they usually just want to catch a glimpse of Dusty. Silt Striders are pretty rare now.
Hiç tazısını satın almak istiyorum. Bu hiç tazısı almadığımız halde bir şeyler bulup bize hediye getiriyor. Nasıl oluyor? Alüvyon adımlayanlar hakkında.
What would you like to know?
Neden o kadar enderler?
The blast from the volcano wiped most of them out. Found Dusty here in a small cave on Vvardenfell. Silt Strider cocoons are pretty tough.
Silt Strider'ı alüvyon ayıklar diye çevirmişler herhalde arkadaşlar. Önceden seyahat için kullanılıyordu. Bu kadar yeterli.
All right.
Hiç tazısını satın almak istiyorum. Alalım bakalım. Büyü kitabı. Evcil hiç tazısı çağrısı eklenmiş.
All right then.
Sen saatten dolayı mı satış yapmıyorsun?
Need something?
Çalmamız mı gerekecek?
And what might you need? Take a look.
Satılık nelerim var? Kogrumez yansıtma cevheri. 900.
Mm-hmm. Take a look.
Şimdi kaç lira? 525. 630 altının var senin. Üstümüzdeki bütün fazlalıkları ata bırakmıştık satacağımız.
All right then.
Sen beni evde bekle. Vazgeçtim. Beni şehirde bekle. Evlerin içi kalabalık olmasın.
Hmm.
Akşayı da bekleyecek. Bu kitapta bir şey yok. O zaman iki tane yansıtma cevherimiz olduğuna göre Kogrumez'e gidelim. Nereden gidelim? 3 nokta kulesinden gidebiliriz. Yolumuzun üstünde şu işaretli yeri de bir keşfedelim. Burada ne varmış?
Yeah, looks like we got ourselves a hero.
Don't fight back, and I promise I'll kill you. Die, Outlander!
You're going to pay, Outlander.
Ne diyordunuz? Kalp taşı katmanı. Bunları da kazalım. Da kasa da olabilir. Nerededir? Evet. Doğu İmparatorluk kolyesi de bulduk. Bu da bayağı kolay bir yerdeymiş aslında arkadaşlar. Direkt açıkta. Yani Doğu İmparatorluk kolyelerini biriktirirken Brodir koruluğunda bulursanız işinize yarayacaktır. Atımız nerede?
Burada haydut yok. Kogrumez'in dışında haydutlar vardı. Olması gerekiyordu. Bu cevherlerin ikisini haydut liderinden alacaktık. Az önce kestiklerimiz değildir ya. Burası Brodir Crew diye geçiyor. Belki içeridedirler. Biraz gezelim bakalım. Evet, birileri var burada.
Nonsense. A few Dwemer spiders will pop up and kill them. You picked a bad time to get lost, friend.
Yavaş. Ne yapıyorsunuz? Bir dakika, bir dakika. Böyle olmaz.
You'll regret crossing. I yield!
Öyle patır patır ateş atmayla o kadar seri attılar ki önümüzü göremedik ya. Evet, iki tane cevher burada. Yani dışarıdan iki tane bulmanız yeterli. Ben onu niye aldım? Oo, burada bir bulmaca var. Bunu nasıl çözüyoruz? Letter from Bolgir Bearclaw. Bunu okumamışız. Kuzey kıyılarından bir kara çağrı büyücüsü saldırıyormuş. Yardımımızı istiyormuş. Az önce bir günlük mü aldık? Evet. Kalıntıların sırrını çözmeye çok yakınım. Peki ipucum var mı?
Burada bir ipucu yok. Ne yapıyoruz? İpuçları burada. Bu kapıyı açmak için sol orta, sağ alt. Böyle bakıyoruzdur herhalde. Bir tane şuraya, bir tane şuraya. Ne oluyor? Ne oldu? Yanlış bir şey mi yaptık? Ben niye oradan uzaktan uzaktan atıyorsun? Senin yanına nasıl gelirim? Doğru yapmışız. Kapı açıldı. İmtihanı tamamlamak için Solstheim'daki rezonans cevherlerini bul. Bayağı bir cüce metali var. Kullanmıyoruz ama alsak mı? Lazım olursa bir daha geliriz. Bunu açmak için orta, alt ve üst, sağ, alt.
Yine bir çatışma olacak herhalde. Oo. Öyle uzaktan uzaktan atmakla olmaz. Dışarı gel. Çift taraflı. Her taraf tuzak. Bir sonraki şifreye bakalım. Sol alt üst orta orta sağ alt. Ne oluyor?
Sonuç kapıydı herhalde. Bir şifre daha var mıdır? Yoktur. İmtihanı tamamladık. Dwemer ok şeması neymiş? Kaderin kara Dwemer yayı. Asıl hedefimiz bu yaydı herhalde. Bakalım. %50 şansla sağlık, kuvvet ve veya efsun her özelliğini 25 puan emer. %50 şansı var. Sağlık, kuvvet, efsun. Üçünü birden de olabilir, ikisi de olabilir, teki de olabilir, hiçbirisi de olmayabilir. Enteresan bir yaymış. Durumumuz nedir? Toplayabiliriz sırt çantamızı takıp.
Çıkışımız bu taraf mıydı? Ve böylelikle Kogrumez'i de temizlemiş olduk arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Buraya kadar izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkürler. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı, zili aktifleştirmeyi, eğer videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna tıklayıp paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.